Tepkimenin hızı sabit kalmaz hep, koşullar değişirse hız artar ya da düşer net. Kimya bu dengeyi anlatır açıkça. Dört faktör var, aklında tut mutlaka. Derişim artarsa tanecik çoğalır, çarpışma sayısı yükselir, hız hızla fırlar. Sıcaklık yükselirse enerji dolar içeri, tanecikler daha hızlı geçer eşiği seri. Katalizör gelir yoldan engeli alır, aktivasyon enerjisi düşer, hız kazanılır. Temas yüzeyi genişse çarpışma şansı artar, katıysa toz haline getir, kimya bunu da aktar. Hızı değiştiren dört temel etken: derişim, sıcaklık, katalizör ve yüzeyden. Bu kuralları bil, kimyada ustala, tepkimeyi yönetmek artık senin sanrınla. Hızı değiştiren dört temel etken: derişim, sıcaklık, katalizör ve yüzeyden. Bu kuralları bil, kimyada ustala, tepkimeyi yönetmek artık senin sanrınla. Her faktör bir anahtar hızın kapısında. Kimya bu düzenle işler adım adım aslında. Her değişim hızla sonuç getirir. Bilimi kavradığında başarı peşinden gelir. Tepkime hızı senin elinde şekillenir. Faktörleri bilince bilim seninle birleşir. Katalizörle hızlan, sıcaklıkla ateşlen. Kimyada hız böylece tam öğrenilir derinden. Katalizör gelir yoldan engeli alır, aktivasyon enerjisi düşer, hız kazanılır. Temas yüzeyi genişse çarpışma şansı artar, katıysa toz haline getir, kimya bunu da aktar. Hızı değiştiren dört temel etken: derişim, sıcaklık, katalizör ve yüzeyden. Bu kuralları bil, kimyada ustala, tepkimeyi yönetmek artık senin sanrınla. Hızı değiştiren dört temel etken: derişim, sıcaklık, katalizör ve yüzeyden. Bu kuralları bil, kimyada ustala, tepkimeyi yönetmek artık senin sanrınla.